P T Akademi'den herkese merhaba. Bugün ayak duruşumuzun vücudumuza etkisini tartışacağız ve bu konuda bana triatlet Yiğit Gürev'in yardımcı olacak. Teşekkür ederim geldiğin için.
Ben teşekkür ederim.
Bütün vücudumuzu taşımamızı sağlayan vücudumuzdaki en önemli organlardan birisi de ayaklarımız. Ayağımızda toplamda yirmi altı tane kemik bulunmaktadır ve bu yapılar, kemikler kaslarla, ligamanlarla desteklenmektedir. Evet, şimdi oturmanı isteyeceğim ve ayak tabanını bize göstermeni isteyeceğim. Çünkü bir şeyler anlatacağım. Şimdi ayak tabanımızda longitudinal ve transvers ark dediğimiz boylamasına ve enlemesine iki tane çukur bulunmakta. Olması gereken aslında. Burada ve bu çizgi üzerinde iki tane arkımız var. Bu yapılar ve diğer yapılar bozulduğunda vücudumuzdaki duruş bozuklukları da meydana gelir. Ayak duruşumuz vücudumuzun duruşunu etkiler. Ne tarz etkiler var? Ayağımızdaki hareketlerden bahsedecek olursak, ayağımız geriye doğru çekme, itme, içe doğru dönme ve dışa doğru dönme gibi hareketler yapar. Bunlardan en önemlileri supinasyon ve pronasyon hareketleridir. Şimdi bunlara bir göz atalım isterseniz, nasıl etkiler oluyor? Seni box'ın üzerine alacağım. Ayağımızda ayak bileği ekleminde meydana gelen hareketlerden en önemlisi supinasyon ve pronasyon hareketleri. Supinasyon hareketi için ayağımızın iç tabanından ve vücudumuzun iç yakın, ortaya yakın kısmının tamamen kasılıp topuğun bu şekilde dönmesi gerekiyor. Pronasyon hareketi içinse ayağımızın tam tersi dış kısmının biraz daha kısalarak kasılıp topuğun da bu şekilde dışa doğru dönmesi demek oluyor. Ayağımız yürüme, koşma esnasında hem mobil adaptasyon hem de rigid bir kaldıraç görevini sağlar. Ayağımızın duruşu dizimizde, kalçamızda ve omurgamızda bazı değişikliklere yol açabilir ve bu da fonksiyon kaybına yol açar. Bunlara örnek vereceksek, biraz önceki bahsettiğim ayağın bir tanesinin içe doğru dönmesi, yani pronasyon hareketi, dizi, kalçayı ve omurgayı nasıl etkilemiş? Dolayısıyla hareketlerimizi de farklı yönlerde etkileyecek. Evet, bunu örneklemek gerekirse her iki ayağımızı da içe doğru çevirelim. Dizlerimizin hareketini, kalçamızın hareketini görüyoruz. Hafif dışa doğru dönme eğiliminde. Eğer bir asimetri olursa her ikisi de normal duruşuna gelsin. Sadece bir ayak dışa doğru döndüğünde dizimizin duruşu, kalçamızın duruşu, rotasyon dediğimiz dönme hareketlerine ve omurgada eğriliklere sebep olur. Şimdi tekrar normal duruşumuza geçelim. Bir ayağımızı içe doğru çevirelim.
İçe doğru döndüğünde ise dizimizde hafif içe doğru dönme, kalçada yine rotasyon dediğimiz dönme hareketi ve yine omurgada dengesizliklere sebep olur. Bunun sonucunda eklemlerin konumları değişebilir ve kasların gerginlikleri, kuvvetleri buna göre şekillenebilir. Ve bu da vücut asimetrilerine yol açar ve sonunda yine fonksiyon kaybına yol açar. Bugün de ayaktan kaynaklanan vücut asimetrilerini inceledik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.